Hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte arabayı çalıştırdıktan sonra ne kadar beklememiz lazım. Sadece bu da değil, arabayı çalıştırdıktan sonra ve yola koyulduktan sonra gazlamamız için ne kadar beklememiz lazım. Bunlara birlikte bakacağız. Bu araba için olan değerleri söyleyeceğim. Siz kendinize göre nasıl ayarlayacağınızı onları da belirteceğim. Hemen videoya geçelim. Şimdi şu şekilde arabanın motoru şu an soğuk. Yağ sıcaklığı yok ve, ve soğutma suyu elli derece gözüküyor ama aslında gördüğünüz gibi o da yok, elli derecenin altında yani. Şimdi başlatacağım ve bu telefondan sayaç başlayacağım. Soğutma suyu ne kadar ısınıyor, yağ ona kıyasla ne kadar ısınıyor göreceğiz. Şimdi şu şekilde saate de bakıyorum, şu an kırk üç geçiyor. Çevirdim. Şimdi bundan sonra şu an hava sıcak olduğu için beş saniye bence yeterli. Şu şekilde yola çıkıyorum. Biraz yola geç çıktım. Şu an gördüğünüz gibi soğutma suyum hala yok. Şöyle göstergenin ışığını açayım ben. Şu an soğutma suyum yok. otuz saniye oldu. elli üç derece oldu şu an. Benim araba motoru diğer arabanın motoruna kıyasla soğutması çok hızlı. kırk dört saniye oldu. elli altı derece şu an soğutma suyu. altmış, e, altmış derece, altmış bir. Şu an altmış beş ama hala ellide gözüküyor. Ha, şimdi bir tık arttı. altmış beş. altmış sekiz. Bir dakika oldu tam şu an motoru çalıştıktan sonra. Şöyle tribi de sıfırlayacağım. Yaklaşık beş yüz metre ekleriz, onu basmayı unutmuşum. Şu an yetmiş beş derece soğutma suyu ama bakın yağ sıcaklığım hala yok. Şu an soğutma suyunu geri açayım, muhtemelen doksan olacak çünkü. Bu doksana gelince anlatmaya başlayacağım arabanızı ne kadar bekletmeniz gerektiğini. Soğutma suyu seksen altı seksen dokuz, bir buçuk dakika oldu. bir dakika otuz beş saniye şu an, bir dakika otuz sekiz ve doksan. Tam bir dakika kırk saniye sürdü ve yola yirminci saniyede başladım. Şimdi şöyle, soğutma suyum doksan oldu ama baktığınız gördüğünüz gibi de yağ sıcaklığım hala yok. Yaklaşık bir kilometre olmadı arabayla yola çıkalı. Şu an ben iki bin devri mümkün olduğunca geçirmeden arabayı kullanıyorum. Arabanın önerdiği viteslerde gidiyorum. dörde at dedi, dörde attım. Siz arabayı çalıştırdığınız zaman nasıl baş, başta nasıl kullandığınız çok önemli. Arabanızın asıl ömrünü yiyen şey ilk çalıştırmalar, soğuk çalıştırmalar. Yağlama yaklaşık beş saniye içinde tamamlanmış oluyor. Yeni nesil arabalarda özellikle, eskilerde bir tık daha yavaş olabilir. Ama yeni motorlarda, özellikle bu son on seneki, on on beş seneki arabalarda motor yağı her yere gelmiş oluyor ilk beş saniye içerisinde. Yani sizin ekstra beklemeniz hiçbir şey değiştirmiyor. Peki siz beş saniye beklemeden yola çıkarsanız ne olur? Biraz daha fazla aşınır motor. Çok böyle tabii ki siz çalıştırdığınız gibi gittiğiniz zaman motoru iki hafta elinize alacaksınız diye bir şey de yok. O biraz şans işi. Peki diyelim ki siz diyorsunuz ki ben bir dakika beklemeyi seviyorum, devrin düşmesini istiyorum. Bu devir yükselme olayını da açıklayayım. Başta motorunuzu çalıştırdığınızda devrin yüksek olmasının asıl sebebi, özellikle arabanız da yeni ise, katalizörü ısıtmak istemesi arabanın. Emisyonlar düşsün diye araba bilerek katalizörü ısıtmak için zengin yakıt karışımı dediğimiz halde çalışıyor. Yakabildiğinden daha fazla yakıt gönderiyor ki katalizörde o kalan benzin ya da mazot yansın ve katalizörü ısıtsın.
Bu arabanın farlarına ne oluyor lan? Buradaki asıl olay o. Yani motor ısınsın diye sizin arabanızın devri yüksek olmuyor. Orada hatta araba bilerek kendine ekstra zarar veriyor aslında, çok az da olsa. Ya nereden gidiyorsun? Şeridinden git ya. Şu an hala bakın altı dakika oldu. dört kilometre oldu. Bakın hala yağ sıcaklığı elli olmadı bile. Yani ha bakın tam şu an altı dakika on beş saniye ve dört buçuk kilometre yaklaşık. Yağ sıcaklığı elli oldu. Şu an yavaştan, çok yavaş yavaş artık iki bin devirin üstüne çıkabilirim. Tabii ki burada iki bin beş yüz devire kadar çıkabilirsiniz. Hani dört bin devire kadar çıkabilirsiniz. Hani mecbur, hani atıyorum ana yolda hızlanmanız gerekti. Hızlanabilirsiniz. Bunda çok o kısa sürelerde sorun yok. Motoru çok zorlamanız sürece bir sorun yok. Bakın yağ sıcaklığı elli iki oldu. altı dakika kırk iki saniye. Mesela benim arabamın motoru yüksek bir devirle başlamıyor. dokuz yüz elli devirle çalışıyor. İlk rölantide. Bir yerden sonra o sekiz yüz devire düşüyor. Birden düşüyor. Azalarak düşmüyor. Kullandığım diğer arabalarda böyle devir bin üç yüz devirde başlıyor. Genellikle bin dört yüz devir civarında. Sonra yavaş yavaş bunu düşünüyor. Yani bu araba da dokuz yüz devirde başlıyor. Yani sekiz yüz devire gelmek için birkaç dakika beklemeniz lazım. Hani çok mantıklı bir hareket değil orada devirin düşmesi. Yani dediğim gibi orada çok korkmanıza gerek yok devirin yüksek olmasından. O arada yedi buçuk dakikada yağ sıcaklığı elli altıya gelmiş. Artık yavaştan biraz daha hızlanabilirim. Ne oluyor abi? Herkes bugün aşırı saçma şerit değiştiriyor. Adam en sağdan en sola geçiyor. Kaza yapıyordu az önce biri. Özellikle araba ısınana kadar, yağ özellikle de altmışa gelene kadar, ki şu an geldi dokuz dakika olmuş. yedi buçuk kilometre olmuş. Aşınma yük daha fazla oluyor. Özellikle dört bin devirden sonra. Zaten eski B M W'lerde de bunun ekranı, göstergeleri var. Genelde dört bin devirden başlıyor. Yani buradaki asıl kritik sayı dört bin devir. Ha siz ben iki bin deviri geçmezseniz tabii ki daha faydalı. Arabanızın normal şartlarda ideal yağ sıcaklığı olarak kabul ettiği yağ sıcaklığı seksen derece. Yani seksen derece ise yağ sıcaklığınız istediğiniz kadar basabilirsiniz. Şu an benim on bir dakika oldu ve hala yetmiş derece. Yani aslında beklediğinizden daha yavaş ısınıyor bu yağlar. Soğutma suyu elli saniyede belki bir dakika sürdü. Ama yağ sıcaklığı şu an yetmiş derece yeni oldu ve on iki dakika oldu. Yani biri bir dakika sürüyor, biri on iki dakika sürüyor. Çok sıkışık trafikteyseniz dakika hesabıyla, çok ana yoldaysanız da kilometre hesabına bakabilirsiniz. Şunu söyleyebilirim ki yaklaşık altı dakika sürüyor. Eğer benim dediğime inanmıyorsanız kendi arabanızın kullanım kitapçığına bakın. O size yaklaşık değeri söyler. Ama hava çok soğuksa, eksi onsa yağ sıcaklığı ona göre daha uzun sürecek. Onu da kendi mantığınızla düşünebilirsiniz. Tam on altı dakikada seksen derece oldu. Ve gazlıyorum artık. Ben niye gazlıyorum ki şu an? Fazla hızlı gidiyorum. Şunu söylemeyi unuttum, hemen araya koyuyorum. Bu tarz bilgilendirici videolar ben çekmeye devam edeceğim. Lütfen kendi merak ettiğiniz şeyleri yorumlara yazın. Ben kendim açıklamaya çalışacağım. Bu videoda yanlış bu videoda yanlış açıkladığım şeyler olabilir. Siz yorumlarda da düzeltebilirsiniz. Bu tarz değişik videoları kanalımda bulabilirsiniz. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Bu tarz videolar her zaman gelmeye devam edecek. Abone olan kişiler sayesinde bu videolar gelmeye devam ediyor. Abone olursanız bana çok büyük destek olmuş olursunuz. Abone olan herkese de, izleyen herkese de çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.